Merhaba değerli dostlar. Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler. Türkiye genelinde özellikle domateslerde, kavunlarda aşırı dolayda hastalık olduğundan dolayı maalesef bu bölgemizde nasibini aldı ve özellikle domates olsun, e, kavun olsun, domatesle kavun daha yoğunlukta aşırı bir şekilde mildiyo rahatsızlığı söz konusu. Şimdi tarlaya gidip video çekemiyorum ama size belirtiyi de gösterecektim. İşimiz çok acil ama en azından onu yapamıyorsam, e, size hangi ilaçları atıyoruz onu göstereceğiz. Bu arada bu da bizim karpuzumuz. Karpuzumuz da gayet güzel. Bir sıkıntı yok şükür. Karpuzlarda fazla bir sıkıntı yok ama özellikle kabakgillerde, e, kavunda ve domatesde Türkiye genelinde sıkıntı çok. Ereğli'de de var. Zengen bölgesinde daha çok. Bunun için mildiyo ilaçları kullanıyoruz. Mildiyo ilacında da ilacın kralını size göstereyim. B A S F'nin Orvego'su. Bu aynı zamanda Akrobat'ın, Akrobat da B A S F'nin, Akrobat'ın etkeni var burada. Dimetorop. Bir de Ametokradin diye bir etken daha var. Sistemik bir ilaç. Çok güzel bir ilaç. Bunu biz kullanıyoruz. Tavsiye etmiyorum bu arada, kullanıyoruz. Artı çok aşırı durumlarda, çok yoğun durumlarda bunu ekleyebilirsiniz. Bu da Equation Pro'nun muadili. Ceres, yüzde otuz simaksonil ve yüzde yirmi iki de femodokson var. İkisi de sistemik bir etken. Çift sistemik etken olduğu için çok güzel ilaç ama piyasada bunun çakmaları çok olduğundan dolayı böyle bilindik firmalardan almanızı tavsiye ederim. Ee, güzel bir ilaç. Bu da güzel bir ilaç ama bazen hastalık çok yoğun oluyor ve ardı kesilmiyor. O durumlarda daha kaliteli olan Orvego gibi ilaçları tercih edebilirsiniz. Normal durumlarda işte Ridomil tarzı metalaksil artı mankozeb ilaçlarını kullanabilirsiniz. Bu videoyu kısa kesmem lazım. Holderimiz dolmak üzere. Bundan sonra diğer ilaçlamalarda da böyle ufak tefek arada göstermeye çalışacağız. Ama hepsini gösterme fırsatımız olmuyor. Zamanımız da olmuyor ama bu biraz bu durum biraz elzem bir konu olduğu için bunu sizlerle paylaşma gereği duydum değerli dostlar. Orvego Artı eğer çok aşırı bir durum varsa Ceres'i kullanabilirsiniz. Equation Pro'nun kendisini alırsanız daha iyi, o biraz daha pahalı. Ama Orvego zaten orijinal ilaç. Orvego da yeni bir ilaç. Birçok mildiyo grubuna etkili. Sadece şey için değil. Sadece domates için değil. Birçok mildiyo grubunda etkili. Ee, bunu kullandığınız zaman güzel olur. Nemli bölgelerde burada nem az olduğu için e, bunun yanına Quadris Max katarsanız Orvego'nun yanına artı hem külleme bir de kurşuni küf botrytis'e faydalı olacaktır. Ama bu bölgede hava kurak, nem az olduğu için Quadris gereği artık kalmadı. Geçen haftalarda kullanıyorduk. Çünkü o zaman yağış ve nem vardı. Şu anda yağış ve nem azaldığı için e, botrytis biraz azaldı. Ölü dokularda mildiyonun e, gelişip de ilacını atıp kuruduktan sonra dalın üzerinde kalan yapraklar burada botrytis yapıyor. Yani kurşuni küf yapıyor. Ama bundan sonra o olay da fazla olmayacak. Bunu en çok şeyciler bilir, seracılar bilir. Hani budama yaparsınız, filiz alırsınız, üzerinde dal yaprak kalır ya. O üzerinde kalan dal ve yapraklar e, botrytis olmadığı halde bitkinin botrytis olmasına neden oluyor. Bu da öyle bir şey. Havada soğuk olduğu zaman bunu yapıyor. Hava sıcak olduğu zaman bunu yapmıyor. Bundan sonra da hava sıcak, botrytis etmeni biraz azalacak. Nem de azaldı. Bundan sonra külleme rahatsızlığı ve mildiyo rahatsızlığına dikkat edin değerli dostlar. Eğer vakit bulursam size tarlada hastalıktan da, mildiyo hastalığından da örnek göstereceğim. Bizim orada son ektiğimiz tarlada fideler de e, depoda fazla kaldı. Bitki strese girdi. Strese girince de hastalığa karşı direnci azaldı. Orası biraz fazla hastalandı. Öyle çok da değil. Allah'ın izniyle bu ilaçlar halleder. Ama genel olarak bölgede hastalık söz konusu. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, eğer e, vakit bulursam orada video çeker eklerim. Bulamazsam kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.